Bu videoda standart bir blog yazısını sadece üç parçaya bölerek eli kalem tutan, klavyede tuşları ayırt edebilen herkesin yazabileceği basitlikte nasıl blog yazılır anlatmaya çalışacağım. İnternet dünyasını yaklaşık on yıl geriden takip etmeyi seviyorsun ve herkesin video çektiği bir çağda sen blog yazmaya karar verdin. Tebrikler. Şaka bir yana büyük ihtimalle bu işte iyi para olduğunu, en azından kolay para olduğunu duydun veya çalıştığın şirket Google'da ön plana çıkmak için bir blog açmaya karar verdi ve içerik üretmekle ilgili piyango sana vurdu. Ya da kendini belli bir konuda, belli bir alanda uzmanlığını göstermek istiyorsun, bir portföy oluşturmak istiyorsun. Açıkçası iki bin yirmili yıllarda yeni bir blog açmak için, blog yazmaya başlamak için bundan daha, bu üçünden daha başka bir sebep, daha mantıklı bir sebep bulamıyorum. Ama bu başka bir videonun konusu. Sebebi her ne olursa olsun blog yazmak için bilgisayarın başına geçtin veya kalemini kağıdını aldın. Aklına da aşağı yukarı ne yazmak istediğine dair bir konu var ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. Her şeyden önce blog yazmak için şu önemli ön yargıyı kırmanız gerekiyor. Blog yazmak zordur. Bunun için öncelikle bir eğitim almam, kendimi geliştirmem lazım. Hayır arkadaşlar, blog yazmak ancak blog yazarak öğrenilir. Daha iyi bloglar yazmak istiyorsanız yapabileceğiniz tek şey daha çok blog yazmak. Yani elinize ka- kağıdı kalemi alıp veya klavyenin başına geçip yazmaktan başka hiçbir yöntem, hiçbir eğitim sizi blog yazmaya hazırlamaz. Genel olarak içerik üretmeye hazırlamaz. Bu video hariç. Şimdi Google'a girin ve herhangi bir arama yapın. Video oyunları, zeytinyağı, fasulyenin faydaları, at kılından yapılmış losyon, ne olursa olsun karşınıza çıkacak olan tüm bilgilendirici içerikler, yani blog yazıları üç ana unsurdan oluşuyor. Başlık, giriş, bilgi içeren vırrık cırrık bölüm. Sizin de bir blog yazısını sıfırdan yazmak için bu üç ana unsura ihtiyacınız var sadece. Bir başlık atmanız, bir giriş yazısı yazmanız ve geri kalanını internetten, Google'dan bulacağınız, sağdan soldan çalıp çırpacağınız bilgilerle doldurmanız gerekiyor. Blog yazmaya yeni başlayan arkadaşlarımızın en yaygın yaptığı hataların başında başlıkla işe başlamak var. Adı başlık olsa da siz blog yazmaya oradan başlamayacaksınız. Başlığı en sonunda atacaksınız. Öncelikle anlatacağınız konu aşağı yukarı belliyse o konuyla alakalı Google'da araştırma yapmanız gerekiyor. Ya bu araştırmadan kastım da on beş saniyelik bir Google araması. Mesela fasulyenin faydalarını mı aratacaksınız? Google'a giriyorsunuz, fasulyenin faydaları veya İngilizcesi benefits of bean, bilmiyorum ne olarak hangi dile uygunsa, hangi dile e, kapasiteniz yatkınsa onunla alakalı araştırma yapıyorsunuz. Karşınıza çıkan içeriklerden beş tanesini, on tanesini seçip birkaç madde halinde az bilinen beş kuru fasulye faydası gibi tema belirleyip o temada maddeleri doldurmanız gerekiyor. Öncelikle blog yazısının vırrık cırrık dediğim en altındaki salt bilgi içeren kısmını yazmanız gerekiyor. Bu kısım Google'ı besleyecek olan kısım. Bu kısım okurlarınızın veya sizden de o blog yazısındaki içerikleri çalacak olan kişilerin esinleneceği, ilham alacağı, ilgi duyacağı kısım. Minimum iki yüz iki yüz elli kelimeyle bu kısmı doldurduk.
Fasulyenin beş faydasını, on faydasını, yirmi beş faydasını, o, o zaman ne kadar vaktimiz varsa, ne kadar kaynak bulabildiysek veya o blog yazısında ne kadarını yazmak istiyorsak o kadarını yazdık. Ve daha da önemlisi bunları kısa kısa başlıklar şeklinde, kısa paragraflar şeklinde, okurken göz yormayacak şekilde, sekiz on satırlık paragraflar şeklinde değil de maksimum dört beş satırlık paragraflar şeklinde ayırdık ve kolay yutulur lokmalar halinde hap şeklinde yazdık. beş tane ara başlığımız oldu diyelim. beş tane ayrı fayda sıraladık. Sonra sıra geliyor girişi yazmaya. Şimdi girişi yazarken elimizde şöyle bir avantaj var. Biz artık o fasulyenin faydalarıyla alakalı aşağı yukarı ne olduğunu, bu beş faydanın ne anlattığımızı, yazının geri kalanında ne anlatacağımızı biliyoruz. Bu sebeple girişi buna uygun şekilde yazabiliriz. Girişte bir hikayeye anlatabiliriz. Girişte fasulye ile ilgili genel bir bilgi verebiliriz. Fasulye hayatımızda şöyle yer ediyor, böyle yer ediyor diye. Girişle alakalı size vereceğim en önemli ipucu, okuyan kişiye birinci, ikinci ve mümkünse üçüncü cümlenin sonunda evet dedirtebilmek. Ya da en azından hmm, hakikaten ha, harbiden ya dedirtebilmek. Bunu sağlamanın yolu ise herkesin kabul edeceği cümlelerle konuya başlamak. Mesela yine fasulyenin faydalarından gidelim. Fasulye Anadolu mutfağının vazgeçilmez yemeklerinden biridir. Evet. Yani bunu okuyan biri, bu cümleyi okuyan biri hmm, evet hakikaten öyle diyebilir. Bunu dedirtmek önemli. İkinci cümle, fasulye lezzetli olduğu kadar faydalı da bir yemek. Hmm, evet, iki kere dedirttik. Bundan sonra üçüncüsü size kalmış, tercihe bağlı. Bu iki üç cümleyi tamamladıktan sonra artık aslında giriş kısmını çat pat doldurmuş oluyorsunuz. Eğer anlatacak gerçekten o konuyla alakalı iyi bir hikayeniz yoksa, iyi bir uzmanlığınız ve onunla alakalı bir paylaşmak istediğiniz başka bir tecrübe yoksa artık daha önceden yazmış olduğunuz vırrık cırrık bölüme geçmek için bir pas atabilirsiniz. Burada da şöyle yapıyoruz genellikle. İşte ilk üç cümleyi bitirdik diyelim ki veya iki cümleyi bitirdik. Bu yazımızda da kuru fasulyenin az bilinen ve merak edilen beş faydasını sizler için derledik. İki nokta üst üste, giriş kısmı da bitti. Şimdi geriye sadece başlığı atmak kaldı. Çünkü girişimiz var, yazımızın geri kalanı tamam ve sadece bir başlığa ihtiyacımız var. Bilgi kısmını hem okurlar hem de biraz Google'da bir besleme yapmak için yazdık. Giriş kısmını küfür yememek için yazdık. Başlığı ise iki parça halinde yazıyoruz. Biri tamamen Google için, ikincisi ise okurları çekmek için. Ben bugüne kadar belki de bin tane blog yazısı yazdım ve başlıktan daha fazla ayırt edici, başlıktan daha fazla dikkat çekici hiçbir unsurunu görmedim blog yazısının. Belki görsel ama o ayrı bir konu. O bizim konumuz değil. Bizim konumuz blog yazmak. Blogla ilgili görsel bulmak değil. Başlığı atmadan önce dedim ya, yarısını Google için, yarısını okur için atıyoruz. Google için atacağımız kısmı mutlaka öncelikle Google'da aratmamız gerekiyor. Fasulyenin faydaları diyelim ki. Fasulyenin faydaları diye arama yaptığınızda Google'ın otomatik tamamlama kısmından faydalanabilirsiniz. Fasulyenin faydaları nelerdir? Taze fasulye faydaları ve zararları. Fasulye ne o? Kuru fasulyenin, kurutulmuş yeşil fasulyenin faydaları. Fasulyenin içindeki vitaminler. Google'da arama yaptığınızda hem Google size neler öneriyor hem de diğer insanlar, yani bu konuda tabii ki blog yazan tek kişi siz olmayacaksınız, konu ne olursa olsun. Diğerleri nasıl başlıklar atmış bunlara bakarak İlham alabilirsiniz. Başlıkta hem okurun hem Google'ın ilgisini çekebilmek için bazı belli kalıplar var. Bunlardan eğer özellikle yeni başladıysanız ve konuyla alakalı ek bir tecrübeniz, ek bir uzmanlığınız, kendinizin katabileceği bir şey yoksa olabildiğince ortalama, standart, jenerik ve risksiz bir blog yazısı yazmak istiyorsanız az bilinen kuru fasulye faydaları, daha önce duymadığınız beş kuru fasulye faydası, kuru fasulyenin faydaları nelerdir gibi genel geçer ve çok fazla böyle akarı kokarı olmayan, sizi zora sokmayacak başlıklar atmanızı öneriyorum. Ha, ama eğer yazıyı yazarken öyle bir faydaya denk geldiniz ki acayip ilgi çekici, sizin de bilmediğiniz veya okurun çok ilgisini çekeceğini duyduğunuz bir şey, bu durumda onu da başlığa taşıyabilirsiniz. Atıyorum kuru fasulye, yani tamamen sallıyorum, basura iyi geliyormuş diyelim. Basura iyi geliyor. İki nokta üst üste kuru fasulyenin az bilinen faydaları. İşte bu en ideal başlık olur. Bütün blog yazılarınızda böyle bir şeyi kovalamaya çalışın. Ama bu olmazsa dediğim gibi Google'da arama yapın ve genel olarak atıyorum yirmi kişi nasıl başlık atmış. Zaten büyük ihtimalle hepsi birbirine çok benzer başlıklar olacak. Siz de onların ortalaması olarak bulamaç bir başlık atabilirsiniz. Bu risksiz olacaktır ama en azından blog yazısını sorunsuz bir şekilde, risksiz bir şekilde tamamlamanızı sağlayacaktır. Evet, başlığımız hazır, girişimiz hazır ve bilgi kütüğümüz, o paragraf paragraf yazdığımız kısım hazır. Şimdi geriye bunu sadece uygun bir platforma yüklemek kaldı. Eğer bunu kendi portföyünüzü oluşturmak, kendi uzmanlığınızı belli bir alanda, mesela atıyorum tabii ben fasulye ile alakalı geyik yaptım ama bu teknoloji olabilir, video oyunları olabilir, tasarım olabilir, işte yazılım olabilir. Bunlarla alakalı gerçekten bir portföy oluşturmak, uzmanlığınızı sağda solda duyurmak, bu adam neler yapmış diye aratıldığında çıkmak istiyorsanız benim tavsiyem Medium, WordPress gibi bir platform kullanıp, tercihen Medium'u kullanıp kendinize bir blog oluşturmanız ve oraya yüklemeniz. iki bin yirmi bir yılında hala blog yazmakta inat ediyorsanız bundan başka izleyebileceğiniz çok fazla yöntem yok. Eğer bu videodan faydalanarak bir blog yazısı ortaya çıkarmayı başarırsanız o yazının linkini benimle paylaşmayı ihmal etmeyin, okumak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.